Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Avrupa Birliği köşeye sıkıştı. Kritik isim sahaya iniyor. Türkiye'den izin almak için harekete geçtiler. Değerli izleyenler, enerji krizi yaşayan Avrupa Birliği, Rum kesiminin sözde münhasır ekonomik bölgesinde keşfedilen doğalgazın batıya aktarılması anahtarını Kıbrıs sorununun çözümünde buldu. Avrupa Birliği Türkiye ile anlaşmak için harekete geçti. Yunan basını Almanya'nın eski başbakanı Angela Merkel'in Avrupa Birliği ve Türkiye arasında arabulucu rol için uluslararası siyaset sahnesine dönüş yapacağını söyledi. Haberde Merkel'in Avrupa Birliği, Almanya ve Türkiye arasında arabuluculuk görevini üstleneceği, bu diplomatik girişimin Yunanistan'ı da doğrudan ilgilendireceği ifade edildi. Merkel'in uluslararası meselelerde uzun yıllara dayanan tecrübesi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la olan iyi ilişkilerinden dolayı seçildiği belirtildi. Rum kesiminin sözde münhasır ekonomik bölgesinde Avrupa'nın Rusya'ya enerji konusunda bağımlılığını önemli ölçüde düşürecek doğal gaz yataklarını tespit edildiği belirtilirken, doğal gazın batıya aktarılmasında Türkiye'nin izninin gerektiği aktarıldı. Avrupa'yı Rusya'nın enerji bağımlılığından kurtarmanın anahtarının Kıbrıs sorununun çözümünde olduğu kaydedildi. Haberde şu ifadelere de yer verildi. Berlin ve Brüksel planlarının Merkel'in devreye girmesiyle hayata geçip geçmeyeceği önümüzdeki aylarda görülecek ifadeleri kullanıldı. Kıymetli izleyenler, ancak diplomatik çevrelerinde işaret ettiği gibi Kıbrıs sorunu çözülürse Türk-Yunan sorunu da çözümü bulmak kolay olacaktır denildi. Unutmayalım ki Girit'in güneybatısında ve güneydoğusunda Kıbrıs, Mısır ve İsrail'dekilerle birlikte Avrupa'nın uzun yıllar enerji sorununu çözebilecek devasa hidrokarbon yatakları vardır denildi.